Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Granny House oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Berat ve Ayşe var. Biliyorsunuz zaten Brawl Stars videosundan tanıtmıştım. Yani biri kuzenim, biri kardeşim. Ayşe kardeşim, diğeri de kuzenim. Evet arkadaşlar, şimdi ne oynuyoruz derseniz Granny House oynuyoruz arkadaşlar. Granny House bildiğiniz Granny oyununa benziyor ama daha fazla çeşitli bölümleri var gördüğünüz gibi. Birazdan oynayınca daha detaylı anlayacaksınız. Burada da arkadaşlar e, envanterim nerede? Envanterimde de arkadaşlar böyle karakterleriniz olabiliyor. Kişileştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Farklı farklı. Başka arkadaşlar neler var diye sorarsanız böyle Granny olabiliyorsunuz. Granny'lerinize skin falan takabiliyorsunuz. Böyle bir oyun. Şimdi birazdan başlayacağız. Önce bir saklambaç deneyeceğim. Bakalım saklambaçta kimse var mı? Yok. Arkadaşlar oyunun kötü tarafı e, nedir? Çok az sayısı olması ve bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bu üçüncü video denememiz. Değil mi Berat? üç videodur e, sorun yaşıyoruz. Aynen üç video, hatta bu dördüncü video. Arkadaşlar ilk videoda zaten iki tane P U B G videosu çektik biz. İkisinde de kutu açtım. Kutu açmaya ayrı para ödedim. Yani bayağı battım bildiğiniz. Yani videoları da çekip atamadım. Birinin sesi yoktu, diğerini de kaydedemedim. Yani şu an çok büyük bir sıkıntıdayım. Şu an video yetiştirmeye çalışıyorum. Artık olabildiğince fazla video yetiştirip güzel diye böyle kanalımı büyütmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz şu an çok önemli. Çok fazla sorun yaşadık arkadaşlar. İnşallah bu video güzel olur. Şimdi o zaman başlayalım. Bir escape oynayalım ya. Dur Berat, hemen davet ediyorum. Girmem lazım. Evet, şu an sekize sekiz bir şey oynuyoruz arkadaşlar. Escape oynuyoruz. iki kişi ya da bir kişi Granny oluyor. Diğer kişiler kaçmaya çalışıyor arkadaşlar. Şimdi zaten daha detaylı göstereceğim. Oyuna başlayalım. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoda inşallah bir sorun olmaz. Çünkü diğer türlü bir tanesinde alan yetersizliği, bir tanesinde zaten ses derken P U B G videolarım çok güzel videolarda gittiler zaten. İnşallah bu video gitmez. Yani bayağı sorun yaşadım. Güzel olmadı. Yani o videolar olsaydı şu an çok güzel bir izlenme, like ya da abone kasacaktım. İnşallah bu videoda da o telafisini etmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu oyunda oynayabilirsiniz. Bence gayet güzel bir oyun diyebilirim arkadaşlar. Gayet güzel. Burada da bizim klanımızı görüyorsunuz. Kings klanı. Buna da sizi davet ediyorum. Yani gelmek isteyen gelebilir. Bize bir start yapsak mı ya? Start. Başlat kardeşim. Evet, yani bir artık yavaştan başlasak mı ya? Video boşa gidecek yani. Oyunu gösteremedim ki.
Evet, ara sıra arkadaşlar şöyle bakıyorum. iki dakika olmuş ya, tamam sorun yok. Yani fazla dakika olmasını da istemiyorum. Sonra yok bug'a giriyor, yok ki bilmem ne oluyor. Yani hep uğraştırıyorlar. Bu videoyu sorunsuz arkadaşlar e, olmasını istiyorum. Bu gördüğünüz üç tane taş emojisi Granny'lere atıyorsunuz ve onları biraz durduruyorsunuz. Yani yavaş atıyorsunuz ve kaçıyorsunuz.
Sen Granny mi oluyor?
Yok, ben Granny değilim.
Ha.
Granny'ler arkadaşlar sizi yakalayabiliyor. Evet, şu an gördüğünüz gibi Granny geliyor ve bu Granny arkadaşlar bizden daha hızlı. Yani bundan kaçmak istiyorsanız öyle kolay kolay kaçamazsınız ama ben kaçmazsam beni yakalayacaklar. Ben şöyle yavaştan bir kaçayım. Böyle olabildiğince bu şu an gördüğünüz anahtarları arkadaşlar. Şu mesaj niye böyle kaldı ki? Neyse arkadaşlar, bu gördüğünüz anahtarları alıyorsunuz ve arkadaşlar o renkteki kapıları açabiliyorsunuz ve o renkteki kapılardan da şurada gördüğünüz gibi
Hayır, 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 hayır.
e, vidalar var. Seni mi yakalıyor?
Beni yakalamaya çalışıyor.
Arkadaşlar o vidaları da bulduktan sonra bir tane kapı açılıyor arkadaşlar.
Evet, beni yakaladı ya.
O kapıdan da kaçabiliyorsunuz. Ben şimdi öncelikle şu kapıyı açacağım. Bak, bir tane vida bulundu arkadaşlar. Geriye kaldı iki tane vida.
Şu an herkesi yakalamaya çalışıyor.
İki tane vida arkadaşlar. Yani ee, arkadaş beni yakalayacak herhalde. Yakaladı ya. Beni de yakaladı. Çok kötü yakaladı. Çok kötü oldu ya.
Hmm.
Normalde iyi oynarım da bayağıdır oynamıyorum. Evet, bu arkadaş bizi kurtarabilir. Bakın gördüğünüz gibi burada kurtarma yerleri var. Kurtuluyorsunuz. Oyun şu an anlattığımdan daha da güzel arkadaşlar bu arada. Yani gay- gayet de böyle eğleneceğiniz bir oyun. Gerçekten arkadaşlarınız olsun, kendiniz de olsun. Gayet eğlenebileceğiniz bir oyun. Yani öneririm. Güzel oyun. iki yıldır falan oynuyorumdur belki de. Herkesi beklerim.
Granny geliyor.
Daha fazla kişi demek daha güzel olur. Efendim?
Granny geliyor.
Neyse arkadaşlar, şimdi kapıları açıp bir tane daha vida bulduğumuzda gördüğünüz gibi part iki yazıyor. Onu üç yapınca bir tane kapı var. O kapıyı da açıp kaçabiliyorsunuz. Şimdi ben o kapıyı açıp inşallah kaçarım.
Yakaladı beni ya.
Bir kişi bile kaçsa arkadaşlar herkes kazanmış oluyor. Ama tabii kaçmanın zevki ayrı. Yani kendiniz kaçabilseniz daha iyi. Herhalde o yukarıda kapılardan birini açmamız gerekiyor. Dur, geliyorum yanınıza. Nerede?
O şu an burada değil.
O zaman ben sizi çok güzel bir şekilde kurtardım. Hadi arkadaşlar, iki dakikamız var. Ya bunlar kazanacak ya biz. Hepimizi yakalarlarsa arkadaşlar oyun biter. O yüzden hepimiz yakalanmamaya çalışacağız.
Evet, attım kafasına şeyi. Kaçıyorum. Hadi be, bir, bir tane bulamadık. Şu kapıyı niye açmadınız? Kapıları açın olabildiğince. Yoksa oyun kırk bir dakika kırk üç saniye sonra bitecek. Yani Granny'ler kazanacak. Biz Survivor'ız. Yani Survivor'ın kazanması için
Ha, kapılar açıldı.
kapıları açmamız lazım da şu an Granny'ler iki kat hızlı oldu arkadaşlar. Gördüklerini hemen yakalayabiliyorlar.
Şu an kaçabiliyor muyuz?
Evet, kapıyı açıp kaçabilirsek kaçarız ama çok sıkıntılı şu an. Granny'ler iki kat daha hızlı şu an. Ya da bir kat. Çok hızlılar.
Kaçtım.
Ben de şimdi kapıyı açıyorum hemen. Belki saniyem yeter. Ben de kaçmaya çalışacağım. Burada arkadaşlar direkt açtığınız gibi kaçmanız lazım. Bir kişi kaçtıktan sonra bakın saniye oluyor. Diğerlerine kaçma süresi veriliyor ve kazandık. Win. Böyle arkadaşlar oyunu oynadı, oynaya oynaya zaten gelişeceksiniz. Yani göreceksiniz zaten neler olduğunu. Ben yetmiş sekiz seviyeyim. Başka birkaç mod daha oynayalım ya.
Şimdi
Böyle bir modla şey yapmayalım.
saklambaç oynuyoruz.
İşte sayı az olunca çok kötü oluyor bakın. Saklambaçta kesin adam yok ve dediğim gibi adam yok. Olmayınca çok sorun oluyor. Şimdi ROM listeye bakayım var. Oradan seçelim. Hep S K P item oynuyorlar mesela. Yani bizim oynadığımız oyunu oynuyorlar. Bir şey oynayan yok. E, ne yapalım? ROM listeden baksak mı ama hiç de değişmiyor ki. İstiyorsan bir story mod atalım mı? Ama story modda biraz uzun sürer yani. Videonun şeyindeki dakikasına bakayım, yedi dakika. Bir video daha, bir oyun daha sığdırırız ama güzel bir oyun sığdırsak daha iyi ya. Böyle bir saklambaç oynamak istiyordum da saklambaç oynayacak adam olmayınca işte kalıyor böyle. yirmi kişiye tamamlamıyorsunuz da tabii en az yedi sekiz kişi olmalı saklambaçta. O da olmayınca olmuyor. Aa, dur bakayım. S K P, hepsi S K P ya. Parkur var da parkurda da bir kişi. Saklambaçta da bir kişi var. Saklambaça girsene be. Ama giremedik. O da kapalı herhalde. Tamam, S K P girelim o zaman.
Tamam.
Bir el daha bir win alalım da var, öyle gidelim.
Aynen.
Evet, böyle gördüğünüz gibi benim arkadaşlar taşım renkli. Yani bunları da şey alıyorsunuz. Şu reklamlarda niye geliyorsa. Neyse arkadaşlar, şöyle dediğim gibi bu taşları da renkli, bunları kutulardan açıyorsun. Normalde ben P U B G'ye o kadar U C gitmeseydi arkadaşlar bir burada bir kutu açılımı yapardık ama onu da yapamıyoruz maalesef. Bir de arkadaşlar e, aşağıda aşağıda ya da yukarıda kartlarda arkadaşlar diğer videomu da izleyebilirsiniz. Ben Granny oldum bu arada.
Hayır.
Yok lan, o kadar iyi oynamıyorum. Yani Granny olunca arkadaşlar Granny de çok bence şey böyle güzel yani oynaması ama ben çok beğendiğimi söyleyemem bu arada.
Oba, oyunun içine girdi. Çok bug'lı. Neyse aldım. Şimdi sen gel kardeşim. Oba, bana taş attı, olmadı öyle. Evet, taş attı anda böyle gördüğünüz gibi durduruyorlar.
Ben attım. Ben attım seni.
Tamam, bir kişiyi daha indim, mıhladım. Geriye kaldı bayağı kişi ama indireceğim sizi. Gel buraya kardeş. Gel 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 gel. Sen misin acaba Berat?
Hı hı. Ben seni gördüm. Bak. Gel buraya.
Tamam, bu Berat değilse ben bu arkadaşı alamadım, yine alamadım. Hayır ya. Tamam, bir, bir adamı daha indirdim. Tamamdır. Bir, birini daha indirdik. <laughs> Allah Allah.
Oğlum oynuyor adam.
Evet arkadaşlar, bir ufaktan bir odaya baskın attılar. Her zamanki bilirsiniz eski izleyiciler. Ark Survival Evolved gibi baskın yedik. Neyse arkadaşlar, şu oyunu da kazanayım da var bitsin. Berat sen mi kaldın sadece?
Yok.
Oyunu da bitireyim. Sen ne yapıyorsun Ayşe?
Ördek.
Evet, ördek. Arkadaşlar ördek diye bir oyun var. Onun videosunu çekecek diye yapmadıkları şey kalmadı yani. Ördek videosu da yakında gelebilir. Başka diğer türlü diyebileceğim ne var arkadaşlar? Ee, dünkü videomu da izleyebilirsiniz. Yani Brawl Stars. Brawl Stars'ta arkadaşlar Mike skin aldım. Ve ne var başka? Başka diyebileceğim. Ha. Mike skin aldıktan sonra da arkadaşlar beş bin mücevhere bir tane sizin istediğiniz, yorumlarda yazdığınız bir skin alacağım. Onu da arkadaşlar o videoyu da izleyip istediğiniz skin'i seçebilirsiniz. Yani mesela yorumlarda e, ne bileyim bir tane daha Mike skin'i al derseniz en çok beğeni alan yorum kazanacak arkadaşlar. Beğeni ya da yorum e, e, atıp siz de seçebilirsin dediğim gibi. Yani şunu şunu alabilirsin, bunu alabilirsin diye. Ve bitirdik maçı. Win. Yine kazandık arkadaşlar. Hem Granny hem de Survivor olarak kazandım. Böyle arkadaşlar bir sürü oyun modu var. Şöyle hatta biraz daha göstereyim. Bu oyunu kesinlikle oyna-, oynamanızı öneriyorum. Gayet eğlenirsiniz bu arada.
Başka burada zaten shop'u var. Shop'tan istediğiniz gibi böyle para kasıp, yani kırmızı soul diye bir şey var. Onu kasıp alabilirsiniz. Yakın zamanda başka Granny videolarında böyle kutu açılımı yapmayı düşünüyorum biriktirip. Soul'ları isterseniz parayla, isterseniz de oyun içi görevlerle de missionslarla da alabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. O zaman arkadaşlar bu videoyu da yine aynısı gibi sorun yaşamadan kapatıyorum arkadaşlar. Ee, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok önemli bunlar benim için. Bir de dünkü videoya gidebilirsiniz. Yani Brawl Stars videosuna. Onda da biraz kötü oynadık ama istediğiniz skin'i yazabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın istediğiniz skinleri. Görüşmek üzere. Bay bay.